Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müthiş video karşınızdayım. Ama bugün sizlere ilginç bir şey gerçekleştireceğim. Hmm. Bu elimdeki anahtarı gördünüz mü? Bu büyük anahtar işte sizin kapımızı açacak şeyi temsil ediyor. Ama nasıl olacak diye düşünüyorum. Aynen şöyle. Sizler birlikte arkadaşlar şöyle bir heyecanım var. Birkaç gün sonra size harika bir sürpriz getireceğim ve bunları sizlere katiyen olarak paylaşacağım. İşte size gösterdiğim olan şey şu. İş nasıl olduğunu görmek istiyorsanız öncelikle yapacağınız şeyi iyi biliyorsunuz. Tam şuradan. Şurası mı? Evet, şuradan. Videonun şurasından. Yapacağınız hareketi belirleyin. Ondan sonra şu. Bir istek. Neyse. O zaman abone de olduysanız hemen başlıyoruz. Piş. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Elimde aslında eski olan bir kart var. Ama bunu şimdilik olarak göstermeyeceğim. Neyse. Evet. En gizli olarak kartın nasıl bir şık olduğunu merak ediyorum. Evet. Evet, resmen saçma bir kart değil. Yani ne bu? Kalamar oyununa giriş kartı değil. Neyse. Size, size istediğim, bahsetmek istediğim şey şu. Evet, bu kartları genelde akbil gibi olarak basıyoruz. Ben İstanbul'da değilim ama diyelim böyle akbil gibi bastığımız o anda o kartın bir tak diye kırılması yok mu? Evet. O yedek kart anısını hiç unutamıyorum. Evet, yedek, yedek kart yeni yer, yerlerinde yine böyle basılıyordu. Hem de böyle çıp diye. Sizce neden bunlar başımıza geliyor onu da bilmiyorum. Evet. Sizlerin böyle tuhaf anıları var mı? Göstereyim. Aniden olarak açılan o kartın yerine tam bastığınız anda üstündeki kısma şurası zarar görmüş bulunuyor. Zarar gören o anda da kartın, kartın zaten plastik yeri yine kırılıyor. Şu an bu kart sağlam gibi görünebilir ama bir önceki farklıydı. O yüzden de, o yüzden de onun açılımı işimizi zorlaştırdı. Tam da bu noktada işte o alan bizlere açılıyor. Evet. Yani kısaca olarak iki anahtar bile taşıyamıyor bir kart ama öbürü daha farklı bir konum azmediyor. Hı. Sizlerden de arkadaşlarım. İşte tam olarak bugün bundan bahsettim. Evet, farklı yerlerde kartlarınıza basarken dikkatli olun. Evet, gerçekten korkutucu bir anı paylaştım. O zaman bir sonraki videomuzda hoşça kalın demek dileğiyle. Evet, görüşmek üzere. Bye bye.